Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl şey yapılır böyle, yani nasıl end portalı oluşturulur onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir arkadaşlar, çünkü kulaklık takmaya üşendim. Oyunun sesi de yok. Neyse, evet arkadaşlar, yaratıcı yapacağım yani. Çünkü end portalı mobilden nasıl oluşturulur ona bakacağız. Düz dünyaya da gerek yok arkadaşlar. Tamam, oldu. Gene de oluştur. Evet, beta oynuyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü böyle çıktı. Nasıl yapılıyor? Hemen göstereyim. Çekiyor değil mi? Çekiyor, tamam. Evet, şu anda. Lan hadi hadi. Yüklenmeyen dünya yapmışlar arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada doğduğunuz yer, böyle oluştuğunuz yer çok da önemli değil arkadaşlar. Yeter ki böyle düzlük bir alan bulun. Orası da yeterli. Evet, şimdi birçok kişinin bilmediği şey, mobilden tabii ki de. Çoğu kişinin bilmediği şey, mobilden herkes denemiştir bakın bir kere. Bakalım. Bak. Şimdi boş bir arazi de pek yokmuş lan burada. Neyse, şurayı bir boşaltayım ben. Böyle yani taşları kırayım. Ay, hadi kırıl be. Neyse, tamam. Evet arkadaşlar, ilk önce böyle yapıyorlar biliyorsunuz. Artık yani kimse, herkes biliyordur umarım yani bunu. Yoksa yapamazsınız tabii ki de. Neyse, bunu herkes biliyor. Tek sıkıntı arkadaşlar, bunları koymayı bilmiyorlar. Böyle koyuyorlar. Bakın. Ve benim gibi diziyorlar. Sonra da açılacaklarını zannediyorlar. Ve maalesef siz de böylesiniz ama hayır arkadaşlar, böyle açılmıyor bu. Lan her şeyi açtım ya. Evet, şimdi bunların hepsini kırmak zorundayım. Çünkü yanlış oldu. Bunun bir şeyi var arkadaşlar, taktiği. Şöyle kırayım da taşlar da kırılmasın. Bakın böyle koyuyorum ben bunları. Olmadı az önce. Nasıl yapacaksın sen? Çünkü bunun bir taktiği var arkadaşlar. Bakın böyle koyuyoruz ya, içe doğru olması lazım. Bakın mesela bu doğru oldu. Neden? Çünkü şu beyaz kısmı, böyle beyaz ikili kısmı, bakın şu kısım, şöyle elinin ucu, işte oradaki beyaz kısım arkadaşlar, kankalar, şuradaki beyaz kısım arkadaşlar içeriye doğru gelmeli. Bakın doğru, doğru. Bakın.
Bakın, bu yanlış oldu. Çünkü neden içeriye girmedi? Keşke şunu da unutmasam. Heh, bakın bu sefer doğru oldu. Şu beyaz kısma çok dikkat edin. Bu da olmadı. Neyse. Neyse. <clears throat> Neyse ya. Sonradan yaparız. Hep hiçbiri olmadı arkadaşlar. Nedenini açıkçası ben de bilmiyorum. Hiçbiri olmuyor. Yeter artık, atmak istemiyorum şunları. Şu üçünü de koyayım. Evet arkadaşlar, böyle koyduğunuzda yeniden kırmanız lazım. Artık yani. Evet. Aynen. Evet, o da doğru oldu. Evet arkadaşlar, bu ikisi olmadı. Ya evet. Şimdi arkadaşlar End'e gidiyoruz. Hazırlanın. Bakın. Bak, bu da oldu arkadaşlar. Ve bunu da doğru şekilde yerleştirdiğimizde olması lazım. Fakat şu an olmadı. Ve evet, bu kısmı unutmuşuz. Evet arkadaşlar. Bunu yanlış yaptık. Yanlış. Yanlış. Tamam. Bu üçünü yeniden kırıyoruz arkadaşlar. Siz tabi bu kadar zorlanmazsınız herhalde. Ya git. Böyle. Ben birazcık daha umursamadığım için ve bu üçünü de koyduğumuzda ahanda mobilde açıldı arkadaşlar. Bu mobil. Gerçek diyorum, mobil arkadaşlar. Hatta Ender Dragon falan da var arkadaşlar. Ben bunu kaç 5-6 yıldır 2017'den beridir deniyorum arkadaşlar. Daha dün arkadaşımın Ocean the Furby'nin evindeyken denemiştim. Ve oldu arkadaşlar. Yapmayı becermiştim. Evet, bakın End. Mobilden. Bakın, mobilden End'i bulduk. Ender Dragon'un da zaten şey çıktı. Aa, evet, böyle bir yerde çıktık. Evet arkadaşlar, bakın. End yeri. Bakın. Ve Ender Ejderhası. Aynen. Evet, şimdi öldürelim. Bu ejderhayı da öldürelim arkadaşlar. Size de göstereyim oyunun bitişini nasıl. Patlat. Patlat. Adam şey yaparken, ejderha şey yaparken, can alırken patlattık ya. Ne kadar caniyiz. Hayır. Bana ne ya. Çok da umurumdaydı. Enderman'leri buraya hapsedemezsin. Öl. Geber. Ya şöyle de vuramıyor muyuz ya? Vurulmuyor arkadaşlar. Allah bunu. <laughs> Evet, son bu kaldı arkadaşlar. Bunu yapamıyoruz. Patladı. Evet arkadaşlar, gene her zamanki gibi bakın.
Al lan bunu. Alamadık, vuramadık arkadaşlar. Neden? Çünkü ben bir noob olduğum için vuramıyorum. Aha. Evet arkadaşlar, bug'lı olabiliyor ama birazcık. Çünkü mobil. Bakın vuruyorum arkadaşlar şu anda. Bakın vurulabiliyor. Ama biraz havadayken vuramazsınız ama tabii ki de. Pro değilseniz, Dream değilseniz vuramazsınız. Çünkü zor bayağı. Ben burada duracağım. Çünkü yaratıcıyım. Ama siz denemeyin bence yani eğer ki buralara gelirseniz. Çünkü ben yaratıcıda olduğum için ölümsüzüm. Hadi gel lan. Şerefsiz. Hadi oğlum. Gelmiyor arkadaşlar. Heh, çok şükür. Bakın vuruyorum. Öl, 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 öl. Bakın içinden geçemiyorum. Neden? Çünkü bir tanesi kalmış lan. Ne kaldı? Kim kaldı? Söyleyin bana. Oğlum az önce bir şey olmadı mı? Bu nereden canını yükledi az önce? Canını yüklemedi mi? Öl, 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 öl. Evet arkadaşlar, biraz zor, biraz zaman alacak galiba. Bunu izleyebilirsiniz istiyorsanız. Buradan zehirli ok da yapayım. Dur lan, buradan da. Şerefsiz öl, öl, geber, geber, bit. Evet arkadaşlar. Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Bakın şimdi vuracağım. Ender ejderhasını. Evet arkadaşlar, çok hızlı uçtuğu için zor vuruluyor. Öl lan. Geber şerefsiz. Öl, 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 öl. Ah. Al lan bunu. Kaçtı arkadaşlar. Kaçıyor. Şerefsiz kaçıyor. Al lan bunu. Al lan. Öl, öl, öl. Evet arkadaşlar, biraz zor bunu öldürmek. Bu arada siz buraları izlemeye edebilirsiniz. Ya biraz geç söyledim ama. Hemen kaç be. Duvardan da vuramayacağıma göre. Lan gelsene artık. Öl, öl, öl. Lan neyle vuram? Öl, öl. Öldürdük arkadaşlar. Bakın. Öldü. Bakın. Öldü arkadaşlar. Bir de bunun yeniden çağırmanın taktiğini de göstereceğim size. Arkadaşlar. Neredeydi, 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 neredeydi? End kristali. Heh. Buraları izlemeye edebilirsiniz eğer ki biliyorsanız. Lan. Aynen. Bakın. Buralara bunları koyduğunuzda arkadaşlar yeniden canlanacak.
Aa lan, end portalı var orada. Direkt end gemilerinin yeri de var arkadaşlar. Oraya hiç gitmedim ben. Şimdi fark ettim daha. Mobilde de varmış o. Nerede yani vardır da ben nerede olduğunu bilmiyordum. Evet. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Şunu da yapalım. Acaba bunu eklemişler midir ki? Aa, eklememişler ya. Eklememişler arkadaşlar bunu. Böyle diye hatırlıyorum çünkü ben. Böyle değilse de çok da umurumdaydı arkadaşlar. Gelin bir gezelim şu şeyleri. Evet. Çok uzun bir video oldu farkındayım ama. Arkadaşlar gördünüz mü az önceki portakı portak neyse. Portalı gördünüz mü arkadaşlar? Ben göremiyorum da. Oğlum nerede bu portal? Heh, burada burada. Evet arkadaşlar. Ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer ki yaratıcıdaysanız yeni blok. Evet arkadaşlar, yeni bloğumuzu bulduk. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar buraları